Cumhuriyet Başsavcısı, Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı,
Müdahale etsenize şuna.
İdare Mahkemesi Başkanı, Karabük Üniversitesi Rektörü, Baro Başkanı, Vali Yardımcıları, Rektör Yardımcıları, Fakülte Dekanları, Enstitü ve Yüksekokul Müdürleri, Adalet ve Kalkınma Partisi İl Başkanı, Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı, İl Jandarma Komutanı, İl Emniyet Müdürü, İl Genel Meclis Başkanı, İYİ Parti İl Başkanı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı, Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunan diğer partiler, TARDEM Anonim Şirketi temsilcisi, Dekan Yardımcısı, Enstitü ve Yüksekokul Müdür Yardımcıları, İl Müftüsü, Aile Sosyal Hizmetler İl Müdürü, Çalışma ve İş Kurumu İl Müdürü, Sosyal Güvenlik Kurumu İl Müdürü, Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği İl Müdürü, Gençlik ve Spor İl Müdürü, Defterdar, Safranbolu Jandarma Komando Eğitim Merkez Komutanı, Polis Meslek Eğitim Merkezi Müdürü, İl Özel İdare Genel Sekreteri, Özel Kalem Müdürü, İl Yazı İşleri Müdürü, İl Basın ve Halkla İlişkiler Müdürü, İl Afet ve Acil Durum Müdürü, İl Sivil Toplumla İlişkiler Müdürü, İl İdare Kurulu Müdürü, İdare ve Denetim Müdürü, İl Nüfus ve Vatandaşlık Müdürü. İl Planlama ve Koordinasyon Müdürü. İl Göç İdaresi Müdürü. İl Kültür ve Turizm Müdürü. Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu Bölge Müdürü. İl Milli Eğitim Müdürü.
İyi bayramlar diyor. Bayramınızı tebrik ediyorum. Nasılsınız, iyi misiniz?
Asker Şubesi Başkanı.
Şöyle buyurun.
Orada yer yok ki.
Gel amca gel, açarız. Ellerini sıkarak bayramlarını tebrik edin Ali amca.
Öyle mi?
Evet. Hadi iyi bayramlar.
En çok sevdiğim asker ne oldu? Çok yakışıklı. Mutlu oldum.
Biz de çok.
Böyle devam ediyorum.
Evet. Ali amca devam ediyoruz. Evet.
Hadi bu amcacığım.
İyi bayramlar.
Sağ ol.
İl Sağlık Müdürü. Sanayi ve Teknoloji İl Müdürü. Karabük Organize Sanayi Bölgesi Müdürü. KOSGEB Karabük Müdürü. Eski Pazar Organize Sanayi Bölgesi Müdürü. İl Tarım ve Orman Müdürü. Ticaret İl Müdürü. PTT Baş Müdürü. Devlet Demiryolları Gar Müdürü. Orman İşletme Müdürü. Gümrük Müdürü. Karabük Eğitim Araştırma Hastanesi Başhekimi. Ağız ve Diş Sağlığı Hastanesi Başhekimi. Sosyal Yardımlaşma ve Danışma Vakfı Müdürü. Tapu Müdürü. Kadastro Müdürü. Metroloji Müdürü. İdari Hizmetler Şube Müdürü. Açık Kapı Şube Müdürü. Bilgi İşlem Şube Müdürü.
Hızlı yapıyorsun.
Vakıf Kalkınma Ajansı Yatırım Destek Ofisi Koordinatörü. Doğa ve Milli Parklar Şube Müdürü. DSİ 234. Şube Müdürü. Karayolları 153. Şube Şefi.
Enerjisa Müdürü, Türk Telekom Müdürü, İl Genel Komutan Yardımcıları, Müdür Yardımcıları ve Şube Müdürleri. 112 Müdürü. Kamu kurumlarında İl Müdür Yardımcıları ve Şube Müdürleri. Kamu bankalarının müdürleri. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grubu bulunmayan siyasi partilerin il başkanları. İl Genel Meclis üyeleri ve belediye meclis üyeleri. Mesleki kuruluşlar ve oda başkanları. Basın yayın kuruluşlarına ait dernekler. Özel banka müdürleri. Kamu yararına çalışan dernek ve vakıf başkanları.
Bizi en son atmışlar galiba ya. En son atmışlar galiba bizi. Ben anlayamadım bu işi galiba. En son atmışlar bizi. Yok. Bayramınızı kutluyorum. İyi bayramlar. Saçmalığından istersen.
Ben dışarıda bekliyorum. Tamam.
İyi bayramlar.
Sayın Valim, iyi bayramlar. Bayramınızı tebrik ediyorum. İyisiniz değil mi inşallah?